Bornova, İzmir'in kültür coğrafyasının ayrıcalıklı bir örneği. Yeşilova Höyüğü, insan yaşamının günümüzden sekiz bin beş yüz yıl geriye gittiğini belgeliyor. Burada tarım toplumunun yaşam kültürü keşfediliyor. Dünyaya iki destan armağan eden ve yaşamı da o destanlar gibi söylencelerle günümüze ulaşan, tarihteki İzmirlilerin tıpkı bizim gibi hemşehrisi olmaktan mutluluk duyduğu Meles'in oğlu Homeros, Bornova'da bu vadide adıyla yaşıyor. on yedinci yüzyıldan başlayarak Doğu Levant ticaretinin en önemli liman kentlerinden biri olan İzmir'de, Müslümanlar, Rumlar, Yahudiler, Ermeniler ve Batı ile olan ticarette önemli bir yer tutan Levanten aileler bir arada ve barış içerisinde yaşadılar. O zamanlar Bornova küçük yeşillikler içinde bir kasabaydı. Levantenler şehirdeki yaşamdan uzak bu kasabada önceleri yazlık olarak kullandıkları konutları inşa ettiler. Demiryolu ve karayolu bağlantıları sağlandıkça bu konutlar yaz-kış kullanıma dönüşerek dar sokaklar, yüksek duvarlı geniş bahçeler içinde göz alıcı konutlara, köşklere dönüştüler. Bornova böylece yeni bir kültürle buluştu, gönendi. Bornova Kültür Adası projesi o günlerden günümüze ulaşan konut alanlarının anı değerleriyle yaşamasını, yaratıcı sektörlerle gelişmesini hedefleyen bir kültür rotası çalışmasıdır.